Masal Şatosu'nun önceki bölümlerinde. Alo, Bora abi ben yanlışlıkla seni mi aradım?
Akın uyuyor. Bana gelmişti. Uyuyakalmışız. Matematik çalıştık biraz.
Sen, Akın, matematik.
Este vuruyorum kafana yine.
Orası belli olmaz.
Şu an kime baktığına inanamazsın.
Poli ile tanışmışsın.
Kali onu kaçırdı. Peri ne oluyor?
Kali'yi durdurmaya çalışmadan önce en az 12 kadar güçlü bir sihre ihtiyacımız var.
Ama ne yazık ki öyle bir şeyimiz yok.
Sakın Kali. Sakın o bücürleri küçümseme.
Bora abi, Kral Demir'le olan buluşmamıza geç kalacağız. Hadi toparlan.
Bir dakika, bir dakika. Demin ne dedin sen? Dün gece Peri burada mıydı?
Buradaydı ya, hatırlamıyor musun?
Sana bir sır vereyim mi Can? Ben kimsenin kimseyi gerçekten tanıyabileceğini düşünmüyorum. Masal diyarından kimseye bahsetmek yok. Özellikle teyzene. Telefonuna bakmayacak mısın?
Çalmıyor ki.
Kali! Neredesin sen?
Bak şuna ne dersin? Başını sen yazmıştın zaten. Hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. O hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. O hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste.
Hiçbir hikaye yarım kalmamalı.
Hiçbir hikaye yarım kalmamalı Peri.
Çok saçma ya. Uzun zaman önce burada olmalıydı. Daha ne kadar bekleyeceğiz bir şey yapmadan?
Haklısın Akın. Bir an önce harekete geçmemiz lazım. Yapacak çok işimiz var.
Hoş geldiniz babacığım. Size baba diyebilir miyim?
Bora, şimdi zamanı değil be abicim. Kral Demir'in anlatacakları çok önemli. Dinlemeliyiz.
Bak demiştim işte.
Bu sefer işimiz kolay değil çocuklar. Peri'nin de size bahsettiği gibi Kali'nin elindeki değnek çok güçlü. Onu yakalayabilmemiz için en az onun kadar güçlü başka bir şeye ihtiyacımız var.
Bulalım o zaman.
Sorun da bu zaten. Öyle bir şey yok. Ama yapabilecek biri var. Sadece ikna edilmesi gerekiyor.
Belki biz ikna edebiliriz.
Ben de öyle olmasını umuyorum Neşe. Sizden pastacıyı ikna etmenizi istemek için buraya geldim. Çünkü o burada, sizin dünyanızda ve bizden biri asla onu ikna edemez.
Pastacı mı?
Onu nerede bulabiliriz?
Ben de gelmeden önce bu sorunun cevabını arıyordum Akın.
Bulabildiniz mi peki?
Cevabı mı? Hayır. Ama cevabın nerede olduğunu evet. İyi şanslar çocuklar. Şansa ihtiyacınız olacak.
Hoş geldiniz. Benim ismim Karon. Çok az yolumuz kaldı. Düşmemeye çalışın.
Burası neresi ya? Bir dakika, bir dakika. Ben neredeyim? Ne oluyor burada? Sen kimsin? Ya ne oluyor burada? Biri bana açıklayabilir mi?
Merak etme kanka. Kral Demir damadının başına bir şey gelmesine müsaade etmez. Yanımda kal. <laughs>
Merak etmeyin. Masal diyarının dostları benim de dostlarımdır. Size tüm sorularınızın cevabını bulabileceğiniz bir yere götürüyorum.
İşte ben buna macera derim.
Neresi burası peki? Kimden alacağız cevaplarımızı?
Az kaldı. Gidince görürsünüz. Ama aradığınız cevabı bulmak için anahtarcının sorduğu soruya doğru cevap vermeniz gerekiyor.
Anahtarcı mı? Biz hiç öyle bir isim duymadık. Ne yapmamız gerekiyor peki?
Soruya karşılık soru, cevaba karşılık cevap.
Ya sorduğu soruyu bilemezsek?
Dur! Eğer cevabı bilemezseniz buraya hiç gelmemiş olursunuz.
Çok tuhaf. Sanki seni yıllardır tanıyor gibiyim. Senden hiç korkmadım. Aksine bana garip bir huzur veriyorsun.
Biz sihirli çölün koruyucuları dostlarımıza bu hissi yaşatırız.
Ama inanın, bizimle düşman olmak istemezsiniz.
Sanırım mesleğimi buldum. Sen benim olmak istediğim adamsın. Beni de al yanına. Ben yetenekliyim. Ama ayakla da olmam sana.
Sanırım bundan sonrasında biz tek başımıza devam ediyoruz ve sen bizimle gelmiyorsun, öyle mi?
Bir dakika, bir dakika. Bizi böyle tek başımıza bırakıp gidemezsin. Hem biz nasıl döneceğiz geri?
Geriye dönebilmek için ileriye gitmelisiniz. İnnome mayame ahlasun dahlas.
Ne oluyor ya?
Aa.
Gidiyor.
Ya bu çadırın içinde ne olduğunu sadece ben mi merak ediyorum?